Herkese merhaba. Ben Asım. on beş yaşındayım. Ee, bir YouTube kanalı açtım. Ee, ilk videom bu. Bu videoda e, kanalı açmamdaki neden, hedeflerim e, ve çekeceğim videolardan bahsedeceğim. Kısa bir video olacak. İlk önce hedeflerimden bahsedeyim. E, spora on dört yaşında başladım. Hatta on üçün sonunda başladım. Şu an on beş yaşındayım. Neredeyse bir buçuk yıl oldu spora başlayalı. Ee, biz yaklaşık üç ay önce yarışmak istediğimi, üç aydan da önce yarışabilir miyim acaba diye düşünüyordum ama üç ay önce tamamen karar verdim. Yarışmak istediğimi ve yarışabileceğimi fark ettim. Ee, klasik fizikte yarışmak istiyorum. Eğer genetiğim el verirse tabii, e, men's fizik de olabilir. Şu anda genetiğimi tam bilemediğim için, belli olmadığı için nerede yarışacağıma tam karar vermiş değilim. Ee, ona ileride bakılır zaten. Ee, yarışırken bir yandan içerik üretmek istiyorum. Ayrıca YouTube'dan da para kazanabilmek istiyorum veya sosyal medyadan diyeyim direkt. Yarışmak için para lazım. Ee, ayrıyetten şu an okuyorum. Bir yandan spor yapıyorum. Hedefim genel olarak yarışmak sadece. Ayrıca okulu bitirmek. Oradan da hani okulu bitirip belki mesleğimden de para kazanırım. Ee, hedefim, evet, çekeceğim videolar var. Şu anda sadece vlog tarzı videolar çekeceğim. Ayrıca ayda bir güncel fizik atacağım. Çok değişiklik olmaz her ay ama illa gelişme görünür üç ayda bir. Gözle görülür bir değişiklik. Ayrıca vlog tarzı videolar çekeceğim. Ee, bir de bench P R, squat P R, deadlift, bu tarz şeyler atarım. Kısa kısa videolar halinde. Haftada bir video atarak ilerlemeyi düşünüyorum. Okul okuduğum için şu anda çok fazla zamanım yok. Telefon kötü. Ancak bir şeyler yaparsam, başarmaya başlarsam telefonu da değiştiririm. Ekipmanları da alırım. Şu anlık böyle ama. Ee, genel olarak yaşantımdan bahsedeyim. Disiplinli bir insan olduğumu düşünüyorum. Ee, beslenmeme dikkat ediyorum. Şu anda günlük yarım kilo tavuk yiyorum. Sabah dört yumurta. Şeker hiç almamaya çalışıyorum. Rafine şeker. Hurma yiyorum dört tane. Ceviz yiyorum yüz elli gram. Ee, pirinç yiyorum iki yüz üç yüz gram arası çiğ. Pişince ne kadar oluyor bilmiyorum ama beş yüz falan oluyordur. Onun dışında beş litre su almaya çalışıyor, su içmeye çalışıyorum ama beş litre yüksek hedef olarak koydum. Her gün en az üç buçuk içiyorum. O günkü susamama bağlı olarak.
Onun dışında şu an kullandığım vitaminler var. Kreatin, multivitamin, omega D üç, bir de pre-workout. Vitamin değil de kreatinden şey. Onları da söyleyeyim dedim. Ee, bu kadar. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.